Selamlar arkadaşlar. beş Nisan Cuma günün maçlarıyla karşınızdayım. İlk maç Frankfurt Werder Bremen. Werder Bremen çok kötü bir dönemden geçiyor ama bence bugün Frankfurt'a gol atacaklardır. Karşılıklı gol varın gelmesini bekliyorum. Frankfurt'un da defans zaafları oldukça yüksek. Lille Marsilya. Lille şu anda iç saha lideri. Marsilya ise tam tersi deplasmanda çok kötü. Lille'e güveniyorum, bugün iki gol atacaklardır. Ev sahibi bir buçuk üst bir doksan dört oranından alınır. Euroleague'de Bayern Münih Panathinaikos. Panathinaikos'u beğeniyorum ben. Ergin Ataman'la iyi bir çıkış yakaladılar. Bugün seksen sayı atacaklardır. Deplasman yetmiş dokuz buçuk üst. Öneririm bu maçta. N B A'de Houston Miami. Houston uzun süreli galibiyet serisini sonlandırdı. Son üç maçını kaybetti. Miami de iyi bir takım. iki yüz on iki buçuk üstün gelmesini bekliyorum bu maçta. Son maç Dallas Golden State. Dallas benim çok beğendiğim takımlardan. Golden State de uzun süreli galibiyet serisi yakaladı ama Dallas iç sahada bugün bence kazanacaktır. Maç sonucu bir öneririm. Herkese bol şans.